Merhabalar arkadaşlar. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deyiz bu hafta. Şimdi Budapeşte derken Buda ve Peşte olarak hani bizim e, Avrupa ve Asya e, olarak bölen bir ne ırmağımız var? Tuna ırmağı var. Tuna ırmağı e, Budapeşte'yi ikiye bölüyor. Bu tarafta e, Peşte ki dün gece orada kaldık ve biz şimdi şu anda ırmağa geçip Buda kısmına geldik. Burası da e, birazdan göreceksiniz yoğun turistlerin olduğu Buda Kalesi e, ve işte e, oldukça turistik bir yöre. Ben de size buradan seslenmeyi uygun gördüm. Siz de buraya gelmiş kadar olun. İnşallah ileride siz de uygun olduğunuz zaman gelirsiniz. Şimdi bu haftaki konumuz geçen hafta da belirttiğimiz üzere mutlu evliliğin e, altın kurallarından bir tanesi hangisi? E, evliliğinizi sosyal yaşamınızla dengede tutmalısınız arkadaşlar. Ne zaman sorun başlıyor? Eğer evlilik ilişkinizi sosyal ilişkilerinizle dengelemezseniz o zaman evliliğinizde tehlike çanları çalmaya başlıyor. Şimdi biraz sosyal yaşamdan bahsedelim isterseniz. Sosyal yaşam insanın diğer bireylerle kurduğu iletişimler, etkinlikler ve toplum içinde yaşadığınız için toplum içinde yaşama biçimi olarak özetleyebiliriz sosyal yaşamı. Peki sosyal yaşam tabii ki olmazsa olmazdır. Yani bekar insanlar için de, ilişkileri olan e, evli insanlar için de sosyal yaşam mutlaka olmalıdır. Peki sosyal yaşam insana neler kazandırır? İsterseniz biraz bunlardan bahsedelim. Birincisi tabii ki ne kazandırır? En önemlisi özgüven kazandırır. Sosyal yaşamı olan insan özgüvenli kişidir. İkincisi güvenilirlik kazanır. Eğer bir insanın sosyal yaşamı varsa diğer insanlar tarafından güvenilirliği olur. Üçüncüsü insanın kendilerinden başka kişilere empati, anlayış ve saygı duyabilmesini sosyal yaşamı ile kazanabilir. Dördüncüsü Doğru diş dinlemeyi, bakın dinleme çok önemli. Geçtiğimiz haftalarda da bahsetmiştik. Doğru kaliteli dinleme ve düşüncelerini tam olarak doğru şekilde karşı tarafa aktarabilmeyi neyle öğrenir kişiler? Sosyal yaşantısıyla, sosyal ilişkileriyle öğrenir. Beşincisi de tabii ki sosyal yaşam insanlara renk katar, hayatına renk katar ve bu da ilişkilerine olumlu olarak yansır. Dünya Sağlık Örgütü W H O sağlıklı insanı şu şekilde tanımlamış. Bireyin sağlıklı olması bedenen, ruhen ve buradaki bu haftaki konumuz sosyal yönden tatmin olmasıyla mümkündür. Bedenen, ruhen ve sosyal yönden tatmin olmasıyla insan sağlıklı olur diyor. Sosyal doyumsuzluk nedir? Eski yıllarda bireyin yakın çevresi, akraba, arkadaş, iş çevresi sosyal yaşamını oluştururken teknolojinin ilerlemesiyle sosyal medya aracılığıyla kendisinden çok uzaklarda kişilerle, hiç tanımadığı hatta kişilerle iletişim kurabilmesi e, ve bu olanak kişide bir zaman sonra neye yol açıyor? Sosyal doyumsuzluğa. Bu karikatürleri görmüşsünüzdür. İşte o kişinin işte sosyal medya e, sitesinden beş yüz beş bin arkadaşı olmasına rağmen nedir? Kişinin önemli bir gününde, bir yakınının kaybında ya da işte e, evlatlarından birini evlendirmesinde kimsenin olmaması. Yani sosyal çevresi dışında eğer bir çevresi yoksa bu etkinliklere insanların gelmemesi kişilerde sosyal doyumsuzluğa, sosyal tatminsizliğe yol açmaktadır. Şimdi ne olmaktadır? Sosyal doyumsuzluğu olan kişi de ilişkisine zarar verir farkında olmadan. Mutsuzdur. Sosyal tatminsizliği vardır ve ilişkisine de zarar verir. Evlilik nedir arkadaşlar? Bir taraftan beni koruyarak, ben neydi? Hep bahsediyorum, bireysel alan. Bireysel alanı beni koruyarak bir taraftan da sen ile bizi dikkate almakta, öyle değil mi? Şimdi sosyal yaşamın ilişkiye zarar verdiğini nasıl anlayacağız? Yani sosyal yaşam olmazsa olmaz diyoruz bir taraftan ama eğer sosyal yaşamı e, dengede tutamazsak ilişkiye ne gibi zararları olur? Birincisi, eğer karı veya koca Eşini yok sayıp yalnızca arkadaşlarına ve sosyal çevresine, sosyal yaşamına değer veriyorsa, buna odaklanmışsa ne olur? İlişki zarar görecektir. İkincisi, karı veya koca eşinin başkaları ile çatışması durumunda, eşinin başkalarıyla çatışması durumunda eşine değil de çatıştığı kişiye hak verdiğini söylüyorsa gene burada bir dengesizlik vardır. Karı veya koca günlük olayları, değişiklikleri başkalarıyla paylaştığı halde eşiyle paylaşmıyor ya da üstün körü paylaşıyorsa, yani paylaşmak için paylaşıyor, oturup ona zaman harcamıyorsa yine ilişki zarar görecektir. Burada bir dengesizlik durumu vardır. Yani sosyal yaşamıyla ilişkisini dengelememiştir. Eşi iletişime hazır olduğunda görmezden geliyor, bu zamanı ayırmıyorsa, yani ilişkilere zaman ayırmak çok önemli demiştik. Boş zamanında eşiyle zaman geçirmek yerine örneğin işte bu ah telefonlar tabii ki işimize yarıyor ama bu tür şeylerde de zararları var. Yani oturup birkaç saatinizi eşinize vereceğinize telefonla oyalanıyorsanız, işte başkalarıyla mesajlaşıyorsanız, eşinize zaman ayırmıyorsanız gene ilişkiniz zarar görecektir. Eşine karşı tavırları başkalarından, yani başkalarına işte mesela sosyal medya sitesinde başkalarına işte değer veriyor, onlara güzel cümleler seçiyor, konuşuyor ama eşine bu şekilde bir özen göstermiyorsa gene sosyal yaşam ilişkiye zarar verecektir. Eşinin hoşlandığı şeyler yerine hoşlanmadıklarına değer veriyorsa, yani gene eşiyle ilgilenmiyor demektir. İşte yazarken bir sosyal medyada hiç tanımadığı çok uzaklarda bir insan acaba neden hoşlanır, şunları mı seviyor, ona göre özen gösterip ona göre konuşuyor. Fakat evdeki eşine aynı özeni göstermiyorsa gene sosyal yaşam ilişkisine zarar verecektir. Evlilik içerisinde özel yaşam sınırları doğru olarak belirlenmelidir. Bazı çiftler eşlerin özel yaşamlarının olamayacağını savunurken diğerleri özel yaşamlarını korumalarının bireysel ve çift mutluluğunu arttıracağı görüşündedirler. Doğru olan ise nedir? Her çiftin özel yaşam sınırı konusunda fikir birliğine varmasıdır. Yani çiftlerde eşler e, özel yaşam sınırı konusunda hemfikir olmaları gerekir. Özel alan ihlaline örnek olarak eşlerin birbirlerinin telefonlarını, paylaşımlarını haberli habersiz karıştırmaları, İşte eskiden mektup kullanıyorduk ya da başka bir e, kargo diyelim mesela. Bunu eşine gelen herhangi bir şeyi açmaları, bunlar özel alana nedir? Saldırıdır. Bu durumda ne olur? Eş kendisini suçlandığını, güvensizlik duyulduğunu hissedecek ve mutsuz olacaktır. Bundan da ilişki zarar görecektir. Yani şu şekilde e, sosyal yaşamı ve eşinizin e, sosyal yaşamına saygı duyarken bireysel alanına eşler de birbiriyle empati kurup bunu bunun konusunda yaşadıkları sosyal yaşam konusunda fikir birliğine varmaları gerekir. Peki, şimdi bunu biraz daha açalım isterseniz. Evlilik ile sosyal yaşamı dengelerken neler yapılması gerekiyor? Birincisi, eşler birlikte ve ayrı geçirecekleri zamanlar için nedir? Mutlaka anlaşmaya varacaklar. Yani şu zamanı birlikte geçireceğiz, bu zamanı da bireysel alanımıza ayıracağız. İkincisi, ilişkinin en başından e, bilinen farklı sosyal ve kültürel çevrelerden kaynaklanan adetler, gelenekler, alışkanlıklar en başında karşılıklı olarak konuşulmalı ve evlilik boyunca da bu farklılıklara mutlaka saygı duyulmalıdır. E, üçüncüsü, evlilik yıl dönümleri, doğum günleri, özel günler mutlaka kutlanmalıdır. Asla geçiştirilmemelidir. Yani değer verilmelidir. Eşin e, önemli günleri, birlikte yaşanan işte evlilik yıl dönümü gibi, işte e, sonradan çıktı sevgililer günü gibi eş neye önem veriyorsa bunlar geçiştirilmemeli, mutlaka kutlanmalıdır. Eşler ilk ailelerini arama sorma konusunda birbirini asla zorlamamalıdır. Örneğin her pazar annemlere gideceğiz diye e, bir eş zorlamamalıdır. Kendisi gitmek istiyorsa eşin işte başka bir şeyle oyalandığı bir zaman gidip e, kendi ilk ailesine ayrıldığı aileyi ziyaret edebilir. Özellikle erkek eş eve misafir davet edecekse önceden mutlaka birkaç gün önceden hatta eşinin onayını mutlaka almalıdır. Eşlerden birinin iş veya bireysel randevusu varsa önceden, gene bir iki gün önceden öğrendiği zaman mutlaka eşine bilgi vermeli ve bu randevu sırasında gecikeceğini düşünüyorsa arayıp eşine işte ne kadar e, gecikeceğini bildirmelidir ki eşi onu merak etmesin, mutsuz olmasın. Şimdi sosyal yaşamının ilişkisine zarar verdiğini düşünen eş Hemen eşine zaman ayırmalıdır. Eski flört günlerine dönülmeli, ilişkisini yeniden tutkulu hale getirmek için üzerine düşenin en fazlasını yapmalıdır ki ilişkisi bu sıkıntıdan kurtulsun ve tekrar eski günlere dönebilsin. Ee, şimdi haftaya sosyal medyanın bireylere, ilişkilere olumsuz etkileri ve koruma yöntemleri konulu bir paylaşım yapacağım. Çünkü sosyal yaşam artık günümüzde sosyal medya büyük bir kısmını oluşturmaktadır. E, ve bunun nedenini de biliyoruz. E, daha kolay gelmektedir insanlara. E, işte büyük bir bedeli yoktur. İşte internete ödediğimiz bedeldir. İşte orada daha e, iyi insanlarla e, görüşebileceği düşünülmektedir. Ama bu arada e, kişiler de aslında tanınmamaktadır. Nasıl biri oldukları bilinmemektedir. Tehlikesi de vardır. Şimdi sosyal medya önemli olduğu için önümüzdeki hafta bunu sizlerle paylaşacağım. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrarlıyorum. Budapeşte'nin e, Tuna Nehri'nin e, kuzey kısmında Buda e, kesiminde Buda Kalesi'nden size sesleniyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. İyi günler efendim.